Başta yedi milyondan fazla asgari ücretli olmak üzere bugün herkesin gözü Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısındaydı. Bugün yapıldı. Rakam telaffuz edilmedi ama verilen mesajlar çok dikkat çekti. Çünkü bu yıl işçi tarafında dört asgari ücretli çalışan var. Yani pazarlığı işverenle bu kez bizzat işçiler yapıyor.
Asgari ücret miktarının çalışanlarımızın gelirlerini enflasyona ezdirmeyecek en makul noktada belirlenmesi için çalışacağız.
Milyonların merakla takip ettiği asgari ücret görüşmeleri işte bu mesajla başladı. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan bir kez daha enflasyon vurgusu yaptı.
Çalışanlarımızı enflasyonun tahribatına karşı korumasına dikkat edeceğiz.
Net on bir bin dört yüz iki lira olan asgari ücret yeni yılda ne kadar olacak? İşte bu sorunun yanıtını aramak için taraflar pazarlık masasında buluştu. Toplantıya ilk gelen işveren tarafıydı. İşçi kesiminde ise dört asgari ücretli çalışan bulunuyor. Yani asgari ücret pazarlığını işverenle bu kez işçiler yapacak.
Bu arkadaşlarımız sıkıntılarını, geçinemediklerini dile getirdiler. Komisyon da bunun hepsini dinledi.
Asgari ücretli dört çalışan geçim şartlarındaki zorlukları anlattı işverene.
İşçi olmadan işveren olmaz, işveren olmadan işçi olmaz. Sürdürülebilir ve dengeli bir rakam için yine masada olacağız.
İlk toplantıda rakam konuşulmadı. İkinci toplantı haftaya pazartesi günü yapılacak. Türk İş işverenden rakam bekliyor.
İşveren tarafından ücret gelecek ki bize ona göre değerlendirme yapacağız.